Bu mobilya ve vitrin parçası 1888 yılında Gabriel Viardot tarafından kariyerinin zirvesindeyken yapıldı. Yetenekli bir ahşap heykeltıraş olan Gabriel Viardot, 1853'te Paris'te bir mobilya fabrikası ve mağazası açtı. 1870'li yıllarda kendini Çin-Japon mobilyalarına adamaya karar verdi. 1878'de Paris'teki Evrensel Sergide gümüş madalya, 1884'te Anvers'teki Uluslararası Sergide ve 1889 ve 1900'de Paris'teki Evrensel Sergilerde altın madalya aldı. Bu mobilya parçası, Avrupa'daki kullanımlara uyarlanmış olmasına rağmen Viardot'un Çin-Japon üretiminin bir parçasıdır. Tabanı, ortasında kalp oluşturan geometrik kıvrımlarla delinmiştir. Kapı, Meiji dönemine, 1868 ila 1912 ait olağanüstü bir Japon paneliyle süslenmiştir. Kısma ve sedef kakmayı birleştiren bir natürmort ile dekore edilmiştir. Bu temsil, bu dönemin Japon sanatının karakteristik özelliğidir. Meiji dönemine ait bu diğer panelle birçok stilistik ve teknik benzerliğe sahiptir. Kısa kenarlardan biri, muhtemelen Japon baskılarından alınmış, estetik görünümleri nedeniyle seçilmiş karakterlerden oluşan bir yazıt eşliğinde, çiçek açmış bir bambu ile süslenmiştir. Diğeri ise ökse otu dallarıyla oyulmuştur. Mobilyanın tacı Uzak Doğu mimarisinden esinlenilmiş olup kükreyen bir aslanla süslenmiştir. Mobilyanın sağ alt kısmında Viardot'un imzası bulunmaktadır. Bu mobilyanın değerini gösteren, nadiren belirtilen damga ve tarih sol taraftadır. Gabriel Viardot, eski bir çizimle bilinen, üst kısmı, özellikle de taç kısmı bu mobilya parçasına çok yakın olan küçük bir Japon tarzı dolap yarattı.